Bugün yine Survival'da hayatta kalacağız. Hem de 10 gün. Burada sadece bir ağaç ve şeker kamışı var. O zaman hazırsınız, videomuza başlayalım. Her zamanki gibi odun kırmaya başladım. Odun kırdıktan sonra çalışma masası yapıp çalışma masasında kazma yaptım ve taş kırdım. Taş çaldıktan sonra çalışma masasında taş aletler yaptım. Evet arkadaşlar, ağaç büyüdü. Şimdi bunu keseceğim. Ondan sonra keşfe gideceğim. Denize yani. Ben şurada köyümüz diyeceğim. Tamam, köyde. Bir tane düşecek mi? Bakalım. Okey, bir tane düştü. Ekelim şimdi bunu. Tamam, burada bir tane var. Onu da buraya ekebiliriz. Bir tane daha var. Bunu bir başka çıkmayacak gibi. Tamam. Burada var bir tane de. Bayağı çıktı böyle. Bir de. Tamam şimdi. Bir çıkmadı. Daha hayali. Tamam. Çıkarsa alırız. Bu arada akşam oluyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yerin altında yatacağım akşamı çünkü öbür türlü ölme şansım var. Şimdi yerin altına inelim. Taş çalmıştık burada hatta. Şey yaptım, giydim böyle. Sabah olmasını bekleyeceğim. O zaman sabah olmasını bekleyelim. Siz böyle bırakayım. 2 hours later. Arkadaşlar şu an sabah olmuştur herhalde. Bakalım. Evet, sabah olmuş. Bayağı bir AFK bıraktım karakterimi. Tamam, aldık şöyle toplamamızı. Tamam. Osman şahsın. Şimdi hiçbir fidanımız büyümemiş. Neden olduğunu bilmiyorum. Şimdi keşfe çıkabiliriz. Büyüme olmadan. Ama uzaklaşmamamız lazım. Çünkü uzaklaşırsak adamızı kaybederiz. Olmamız lazım bayağı bir. <clears throat> Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yakınlaştırma modunda yok ama şuraya bir bakalım, madem burada bir şey var orada. Bakalım burada. Aha, demir buldum. Tamam, şimdi kapı yapıp tekrardan buraya geleceğiz arkadaşlar. Kapı yapmayı unuttum ben. Tamam. Çeşme masamızı koyalım buraya. Özür arkadaşlar söyleyeyim. Özür dilerim. Kapımızı yaptık. Okey. Şimdi alalım. Okey. Şimdi buraya koyacağız. Bu arada acıkıyorum. Acıkmam da bir sorun. Okey. Yemeği aldık. Şimdi başka bir yerde demir var mı diye bakalım kapımızı alıp. Burada var mı? Burada yok. Tamam. Başka bir yere gidelim de alacağım. Kapı. Hızlı hızlı hızlı. Alacağım. Son anda, son anda çok korktum. Tamam. Şimdi gidebiliriz ama canımız çok az. Şimdi buralarda bir yerlerde yok gibi. Demire bir şeyimize yaramaz ama yedi almış olduk. Bir demir bir demir yani. Tamam, şimdi olacak bir yer bulalım. Buraya doğru ben aşağı doğru kazıp geleyim. Burada kazmaktan vazgeçiyorum ve odun topluyorum. Evet arkadaşlar, az önce köyde açmayı unutmuşum. O yüzden şimdi kazıyorum. Ağaç kazıyorum bu arada. Ağaçlar büyümüş. Tamam, şimdi öbür ağaçları da kazacağız. Hızlandırma gelsin.
Evet arkadaşlar, bu kısımda da evimi yapıyorum. Sizi sinematikle baş başa bırakıyorum. Sildim şöyle. Küçük bir şey oldu çünkü malzememiz az vardı. Şimdi de videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağda solda çıkan videoları tıklayıp izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Yarın görüşmek üzere. O zaman bay bay MYK.